Merhaba arkadaşlar, English Hotshot with Bahar Şahin adlı İngilizce öğrenme kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde hepimizin aslında çok iyi bildiğimizi düşündüğümüz, günlük hayatta da sıkça kullandığımız, A bir seviyesinden itibaren sıkça kullandığımız ve telaffuzunda hiçbir problem olmadığını düşündüğümüz ama aslında problem olan kelimeler üzerinde duracağız. Bunların doğru okunuşları üzerinde duracağız. İşte ben e, olsun böyle okuyorum, böyle söylüyorum, böyle söyleyince de beni anlıyorlar diyorsanız eğer <laughs> o zaman bu dersin zaten size bir faydası olmaz. Çünkü kendinizi baştan kapatmış oluyorsunuz. Şimdi e, bir şeyi tam yapmak lazım diye düşünüyorum. Yani e, alanınız dil olmayabilir. Benim kadar ya da bir İngilizce öğretmeni kadar derinlerine girmiyor olabilirsiniz. Ama gene de bir şey öğreniyorsak olsun ben böyle söylerim anlayan anlasın deyip geçmek yerine onun doğrusunu öğrenmek, bunun için birazcık emek ve çaba sarf etmek bence e, çok daha güzel, çok daha bizi başarıya götüren bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca biz o kelimeleri öyle okuyoruz. Ben öyle okuyorum, olsun beni böyle anlasınlar diyoruz ama karşı taraf onu öyle okuduğunda, bizim alışık olmadığımız tarzda doğrusunu söylediğinde E, anlamakta zorlanıyoruz. Bu sefer nasıl bir problem çıkıyor ortaya? Ya işte ben e, altyazılı bir film izlerken anlıyorum. E çünkü sen altyazıyı kafana göre okuyorsun İngilizcesini. <laughs> Ama işte dinlediğim zaman anlamıyorum. E niye anlamıyorsun dinlediğin zaman? Çünkü senin söylediğinden, senin telaffuz ettiğinden çok daha farklı telaffuz ediyorlar. O yüzden anlamakta zorlanıyoruz. Yani bu bizim hem telaffuzumuzu düzelten bir çalışma, buna önem vermemiz gerekiyor. Hem de karşı tarafı daha rahat anlamamızı sağlayacak diye düşünüyorum. Hadi başlayalım. Şimdi T ile veya D ile biten bazı fiillerde E D takısı geldiği zaman, yani o E D takısı geldiği zaman, past olduğu zaman, e, ikinci ya da üçüncü hallerinden bahsediyorum bu fiillerin. Onları bir kere tıt diye okuyoruz. Bu çok yanlış bir e, okuyuş tarzı, yani çok yanlış bir telaffuz. Örneğin wanted değil kesinlikle. Wanted, wanted, tid. Decided değil mesela. Decided, decided, uh, intended, excited. Mesela ben heyecanlıyım diyeceksin. I'm excited değil. I'm excited, I'm excited şeklinde. O E D'leri tid biçiminde okuyoruz. Birinci en çok yapılan, benim derslerde karşılaştığım hatalardan biri bu.
Ee, mesela istemek fiili wanted, wanted değil. Ee, karar vermek. Decided, decided değil. İşte heyecanlı. Excited, excited değil. I'm excited. I decided to buy a car. I decided to buy a car. I decided to buy değil yani. Bir araba almaya karar verdim. I decided to buy a car. Ya da intended, niyet etmek, intent. E D aldığında intended değil. Intended. Muse'un bir şarkısı var. Unintended. Çok sevdiğim bir şarkıdır mesela. Tahmin etmek, predict. Predicted değil. Predicted. Predicted. Bunlara dikkat ediyoruz. Ben heyecanlıyım. I'm excited. Ee, bir araba almaya karar verdim. I decided to buy a car. Ee, onun dışında mesela çok gene bilindik kelimeler. Bilindik, basit gibi görünen ama yanlış telaffuz edilen kelimeler. Bilmek fiili, tanımak fiili. Know, know. Know değil. I know değil. I know, I know, know, know. <laughs> Gitmek fiili go değil. Go, go. Sanki sonunda yumuşak G varmış gibi. Bir de mesela dışarıya çıkmak. Go out, go out. Orada bir ulama var. Go out değil. Orada sanki aralarında V varmış gibi. Go out, go out diye okuyoruz. Telefon mesela telephone, phone ya da sadece phone. Phone değil, phone. Yumuşak G varmış gibi. Ev kelimesi home, home, home değil. Mesela I'm going home, home. Ee, ya da işte most, most, most değil. Ee, mesela o benim gördüğüm en yakışıklı adam diyeceksin. He is the most handsome man değil. He is the most, most, bak, he is the most handsome man I've ever seen. Most. Ya da eski veya yaşlı anlamı taşıyan kelimemiz old, old. Old değil yani, old. Homework, homework. Homework değil. Homework, homework, homework. Ee, mesela diyeceksin ki dün akşam arkadaşlarla dışarı çıkmak istedim. Şimdi istedim diyorsun, I wanted değil bir kere. I wanted. Sonra to go out değil. To go out. I wanted to go out with friends last night. I wanted to go out with friends last night. I wanted to go out değil. <laughs> Ya da o ödevini yapıyor diyeceksin. She is doing her homework. She is doing her homework.
Homework. Evet. Ee, tırmanmak fiilimiz var. Daha önce bir videomda gene bundan bahsetmiştim. Tırmanmak fiilini nasıl okursun? Bir okuyun bakayım. Tırmanmak. Hepinizin sanki böyle climb dediğini duyar gibi oluyorum. Onun sonundaki B okunmuyor. Yani oradaki B silent B, sessiz. Climb, climb, climb a tree. Ağaca tırmanmak diyeceksin mesela. Climb a tree, climb a tree. <laughs> Climb a tree değil. B'yi okumuyorsun. Climb a tree, climb a tree. I climbed a tree. I climbed a tree. B yok. I climbed, climbed. Ama ing takısı geldiğinde, ing takısı geldiğinde B'yi okuyorsun. Buna dikkat ediyoruz. Mesela I'm climbing a tree diyorsun. I'm climbing a tree. I'm climbing a tree. Climb. Tırmanmak, climb değil. Siliyoruz literatürümüzden. Climb. Climb a tree. Climb a tree. Ağaca tırmanmak. Evet, şimdi e, fiiller ing takısı aldığında, hazır ing demişken, ing takısı aldığında o sondaki G'yi belli belirsiz okuyoruz, söylüyoruz veya bazen hiç söylemiyoruz. Ng, ng sesi <laughs> çıkarıyoruz ya da direkt N olarak bitiriyoruz. Go in, go in, going değil yani, going değil. Ee, mesela diyeceksin ki arkadaşlarla dışarı çıkmak. Going out with friends. Going out. Birleştir, ulama var. Going out with friends. Going out. Going out değil. Going out with friends. Ya da deniz kenarında yürüyüş yapmak diyeceksin. Taking a stroll by the sea. Taking, taking, taking değil. Taking a stroll by the sea. Taking a stroll by the sea. Deniz kenarında yürüyüş yapmak. Televizyonda film izlemek. Watching a film on T V. Watching değil. Watching a film on T V. Watching a film on T V. Dışarıda yemek yemek. Eating out değil. Eating out. Eating out. I'm eating out tonight. Eating out. Ee, ya da akşam yemeği yemek. Having dinner. Having dinner. Having dinner değil. Having dinner. Having dinner. Ee, alışveriş yapmak son olarak örneklerimizden doing shopping. Doing shopping. Doing shopping. Doing shopping değil. Doing shopping. I'm doing shopping. Evet.
Başka neler varmış bakalım. Şimdi bazen T ve R harfleri yan yana geldiğinde hafif böyle ç sesi çıkıyor. Tam Ç değil ama T Ç arası sert bir sessiz çıkıyor ağzımızdan. Mesela uğraşmak, denemek anlamındaki fiilimiz e, try değil kesinlikle. Try, try, try değil yani. Try. Ya da seyahat etmek. Travel, travel, travel around the world, travel around the world. Travel around the world değil. Travel around the world. Travel around the world. E, trend kelimesi Türkçe'ye de geçmiş bir kelime. Hani moda anlamında falan. Trend, trend, trend değil. Ya da öğrenci mesela en bilinen kelimelerden biri. Student değil. I'm a student. I'm a student. Student. Hafif Ç sesi. Ee, bir de çok yanlış okunan kelimelerden biri during. Şimdi during diye okuyanlar var. O zaman zaten tüylerim diken diken oluyor. During diyen var. During diyen var. İkisi de değil. During. During. Hafif böyle c, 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 c. During. Sondaki G zaten yok. During. During the lesson. During the lesson. During the lesson değil. During the lesson. Ya da işte e, elimden gelenin en iyisini yapıyorum diyeceksin mesela. I am trying değil. I'm trying my best. I'm trying, trying, I'm trying my best. Ya da dünyayı dolaşmak istiyorum diyeceksin. I want to travel around the world. I want to travel around the world. Travel, tra, tra, travel around the world. <laughs> Evet. Şimdi geldik beni çıldırtan kelimelerden birine. E, derslerimde özellikle çalışmak fiili beni gerçekten deli eden fiillerden biri. Çünkü birçok öğrenci bunu work diye okuyor. Work diyen var, work diyen var ama ikisi de değil. Work, çalışmak, work. Sanki ö, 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 w, w, work. Hafif bir ö sesinden sonra yumuşak G ve K varmış gibi. R sesi hiç yok. Work, work, work overtime. Fazla mesai yapmak mesela. I often work overtime. I often work overtime. Ben sık sık fazla mesai yaparım. E, yürümek fiili çok yanlış, basit ama yanlış okunan kelimelerden biri. Walk değil. Walk, walk, walk. I'm walking, walk. Orada gene L yerine yumuşak G varmış gibi. Walk. Walk değil. Walk.
E, konuşmak fiili aynı şekilde. Talk değil. Talk. Talk. Gene yumuşak G varmış gibi. L'yi okumuyorsun. Talk. I'm talking. I'm talking to him on the phone. I'm talking to him on the phone. Bak, I'm talking. Sondaki G de yok. Talking değil. I'm talking to him. To him değil. T, t, to him on the phone. On the phone değil. On the phone. I'm talking to him on the phone. Onunla telefonda konuşuyorum. Ee, kelime kelimesi var. <laughs> Word. Word. Tabii Türkçe'ye de geçmiş mesela Word dosyası demeyeceksin. Türkçe'de kullanırken Word dosyası diyorsun ama onu İngilizce bir cümlede kullanırken word, word, word değil yani. Word. Dünya kelimesi var gene. World, world, dünya. Travel around the world. World değil. <laughs> World. Evet. Bir tane mesela cümle kuralım. İçinde bunlardan bir sürü olsun. I walked to work and talked to Tim on the phone on the way. I walked to work, işe yürüdüm, and talked to Tim. Tim'le telefonda konuştum. Nerede? On the phone, on the way. İşe yürüdüm ve yolda giderken Tim'le telefonda konuştum. I walked to work and talked to Tim on the phone on the way. Böyle söyleyeceğiz bunu. Şöyle değil yani. I walked to work and talked to Tim on the phone on the way. <laughs> Böyle değil. Sakın. Böyle söylediğimiz zaman karşı taraftan da böyle duymayı bekliyoruz. Ondan sonra adam İngilizce bak seksi bir dil. Yani böyle birazcık kıvırtacaksın, birazcık cilveli olacaksın. <laughs> Ondan sonra adam I walked to work and talked to Tim on the phone on the way dediği zaman aha bu ne diyor diyorsun. Tabii ki anlamıyorsun çünkü öyle öğrenmemişsin o kelimelerin okunuşlarını. Bu sizin hem anlamanızı hem de konuşmanızı geliştirecek. Bunlara dikkat edelim lütfen. <laughs> Ama gene diyorum bakın ben böyle okurum bana ne, beni anlayan böyle anlasın diyorsa hep söylediğim bir şey var. Tarzan da Jane'i anlıyor ona bakarsan. <laughs> E, vasat şeyleri sevmiyorum. Vasat insanları sevmiyorum. Bir şeyi ortalama yapmayı sevmiyorum. Bukowski'nin çok ünlü lafı var onunla ilgili. Yani işte ortalama insanlardan, ortalama işlerden uzak dur diyor. Yani onların ne sevgisi sevgiye benzer, ne yaptığı iş işe benzer. E, onlardan uzak dur diyor. İşte ortalama bir şeyler yapmaya çalışmayacağız. Bir şeyi ya iyi yapacağız ya bırakacağız gideceğiz. <laughs> Ee, bakın demiyorum ki ben size işte ben mükemmel aksan yapıyorum işte ben benim de ikinci dilim sonuçta ama en azından iddia etmiyorum yani ben work diyeceğim demiyorum, onu öyle demeye çalışıyorum. Olduğu gibi, olması gerektiği gibi work. İşte never değil mesela, never, never. Ya bunda dalga geçecek bir şey yok veya işte ben öyle dersem benimle dalga geçerler. Niye dalga geçsinler? Orijinali öyle kelimenin. Yani senin okuduğun versiyonu yok. O Türk versiyonu. <laughs> Esas garip olan o zaten. Evet, geldik sonlara yaklaşıyoruz. Şimdi nerede, nereye anlamı taşıyan kelimemize dikkat ediyoruz. Ver diye okumuyoruz. <laughs> Ver Türkçe bir eylemdir. Vermek fiili. <laughs> Öyle bir şey yok. Ver diye okumuyorsun onu. Where. Şöyle olacak ağzın. Where. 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 Bir de e, am is are'ın past'ı olan hani bize was were diye öğretilen şeyde orada da were demeyeceksin ona. Were. Were. Sonda yumuşak G varmış gibi gene. Were. Şimdi mesela diyelim ki dün neredeydin? Eğer ben sana sinirliysem ve hesap soracak şekilde soruyorsam dün neredeydin diye, işte o zaman mesela oradaki were diye onu özellikle böyle vurgulayarak söylerim. Where were you yesterday? Where were you yesterday? Were you dediğimde neredeydin dün? Hesap soruyor, kızgın. Where were you yesterday? Ama eğer dün neredeydin diye hani böyle lafın arasında soruyorsan zaten were diye belirt, onu şey yapma, were yapmaz yani. <laughs> O zaman daha hızlı geçer. Orada çünkü önemli olan where ve you kelimeleridir. Where were you yesterday? Where, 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 where. <laughs> O zaman öyle hızlı geçersin. Where were you yesterday? Where were you yesterday? Dün neredeydin? Evet. Ee, geldik şimdi orada ve oraya anlamı taşıyan there, there, over there, orada, over there, there. Bir de onlar anlamı taşıyan they, yanına are aldığında onu kısaltıyoruz ya R E şeklinde, kesme R E şeklinde. O da aynı şekilde okunuyor. There. Their değil yani. Sakın ha. There. Orada anlamıyla aynı onun okunuşu. They kesme R E yani they are'ın kısaltılmışı there diye okunuyor. There. They're here. Onlar burada. They're coming. Onlar geliyor. There. Their değil. <laughs> Aynı şekilde biz anlamı taşıyan we'ye are'ı kesme R E şeklinde koyarsan o da wir değil. Wir değil. We, we, We are here. We are here. Biz buradayız. We are here. We are here değil. <laughs> Burada derken de zaten here değil. Ezelden beri yoklama alırken öğren, öğretmen, öğrenciler here. Geri kalan bütün ders Türkçe. Bir girişte e, good afternoon students ya da good morning students. Good morning teacher. <laughs> How are you today? Fine thanks and you. <laughs> Sonra yoklamada işte Hasan burada mı, Hüsnü burada mı? Here. Ondan sonrası yok. Ondan sonrası Türkçe. <laughs> İşte okullarda öğrendiğimiz İngilizce bu. Onu değiştirmeye çalışmak için buradayız zaten. Ben onun için burada böyle ter akıtıyorum. <laughs> Here demeyeceksin. Here. Here. Orada derken there değil. There. There. Aynı şekilde onlar derken kısaltmışsa R E şeklinde there. O da there. Biz derken we are. R E varsa yanında we are yani. We are. We are zaten uzun halde. We are değil. We are. We are. Evet. Ve geldik sonuncuya. Şimdi kız nasıl dersin? Kız. Kız arkadaş. Kız. Bu da yanlış okunan ama basit bir kelime. Girl değil. Girl. Girl. Orada yumuşak G var gene, R değil. Sondaki L de kalın L ama belli belirsiz. Girl. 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 L değil yani. <laughs> Girl. Girl. Girl değil. Girl. Kalın L belli belirsiz. R yerine de yumuşak G. Girl. Veya e, mental diye bize öğretilen kelime, kafadan sakat. Mental diye okuduğumuz kelime. Mesela ne kadar basit bir kelime ama o da yanlış okunuyor. Mental. Ağzını böyle U yapacaksın son hecede. Mental değil. Mental. L de gene belli belirsiz, yokmuş gibi. Böyle dilini değdirip çekeceksin. L sesini tam çıkarmayacaksın. Mental. Mental. He is mental. <laughs> Ee, sonuncu şimdi geldi. Kandırıyorum iki saattir sizi. Bugün deyin bakalım nasıl dersiniz? Bugün. Sakın. Today değil. <laughs> Sakın sakın. Today değil. T, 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 t. Today. Today. T, t. Today. Today değil. T, today. Today. Yarın diyelim.
Dedik mi? <laughs> Sakın. Tomorrow değil. Sakın. Tomorrow hiç değil. <laughs> Tomorrow o da değil. Tomorrow. Tomorrow. Serbest. Yumuşak. Tomorrow. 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 <laughs> Today. Tomorrow. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah faydalı olmuştur. Ee, bununla ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Hangi kelimeleri yanlış okuyordunuz ve bu derste neler öğrendiniz? Ee, bu aralar yorumlara çok cevap veremiyorum. Çünkü e, abone sayımız arttıkça yorumlar inanılmaz arttı. Çok güzel yorumlar geliyor. Tek tek hepsini okuyorum. Ama çok yoğun çalıştığım için de zamanında yetişemeyebiliyorum. Biraz geriden geliyorum cevap vermeye. Ama elimden geldiğince gene bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum. Çok çok teşekkür ederim burada benimle olduğunuz için. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.